Hepsinden sana birer nüshadan vereceğiz.
Komiserim, bir şey rica edebilir miyim?
Tabii buyurun.
Kaç para aga ceza?
Vereceğiz sana.
Komiserim lütfen en azından uygulayın. Bak lütfen. Komiserim siz köyümüze gelirsiniz, ben size zeytin ikram ederim, incir ikram ederim. Ya komiserim bak ben şeyi uygulamıyorum, ben bir şey demiyorum. Hükümetime her zaman saygılı bir insanım.
Tamam, burada hükümetle alakalı bir konu.
Tamam Sefa, zaten saygılı birisin.
Burada
Zaten belli ettiriyorsun
Komiserim
ehliyetsiz bak.
kendini.
bizim kötü bir dediğimiz bir şey yok yani.
Vallahi kötü bir niyetimiz
Hiç sıkıntı.
Ahmet Sefa.
yok ya.
En azından
Komiserim bir şey söyleyebilir miyim?
Ehliyetsiz alkollü araç kullandı. Bunlar gibi sadece ceza uygulandı.
bak, ondan bir şey
Hükümetle sevgiyle ne alakası var?
Komiserim bir şey söyleyebilir miyim?
demiyoruz. En azından ehliyetli biri gelip arabamızı alsın.
Tamam.
Bağlamayın.
Alamaz işte ama araç sahibinin bilgisi olmadan olmaz ki.
Onu rica ediyorum. Ya araç sahibi benim anneannem.
O ama olmaz işte.
Bizzat anneannem. Ben daha şimdi aradım anneannemi. En kötü ehliyet dayımı arayayım. Bak anneannemin oğlu dayımı arayayım.
Tamam, annen yarın sabah alabilir aracı.
Dayım gelip alsın.
Yarın sabah alabilir.
Ya komiserim uğraşma. Bak ceza yazın. Cezadan yana hiç sıkıntı yok. Hepsini ben üstlenirim. Ben öderim.
Tamam.
Ondan yana hiç sorun yok. Kerameti 10 milyar 20 milyar para değil mi?
Tamam.
Ondan yana benim hiç sorunum yok.
Tamam.
Tek ricam annem kızmasın. Ben onu istiyorum.
Tam ama şimdi yine her türlü annenden kızmayacak mı sana?
Ehliyetli biri gelsin. Ya bana zaten kızacak. Ben yarın yurt dışına çıkıyordum. Belki de onun için bile kızacak yani.
Yarın sabah ararsan belki bu kadar kızmayacak yani.
Ben yarın yokum komiserim. Ben yarın gidiyorum yurt dışına.
Tamam, senin olman gerekmiyor zaten.
Benim okulumdan dolayı ben gidiyorum.
Araç sahibi gerekiyor.
Ya araçsa kadın 60-70 yaşına basmış komiserim.
Ama ne yapabiliriz?
Onun nasıl şey yap?
Biz ne yapabiliriz?
Komiserim bu peki araç sahibine mi gidecek?
Rica ediyorum. Tek tek ricam bu. Cezanızı yazın. Cezadan yana hiç sorunum yok.
Araç sahibine de ceza gelecek.
Sadece ehliyetli birini çağırayım, gelip arabaya alsın gitsin.
Benim aileme bir bilgi gidecek mi?
Tek ricam bu.
Araç sahibi kimse sadece ona gider.
Başka hiçbir şey değil.
Ama yapamayız.
Sadece ona gidecek.
Sadece ona.
Tamam.
Komiserim
Çünkü ehliyetsiz
Onu da biz
lütfen rica ediyorum.
kullandığı için hem izin verdiği için
yapamayız.
Cezadan yana hiç sorun yok.
cezayı
Ben cezanız...
Keşke annene bilgi versen, annen gelse.
Benim cezam
Ya anneanne, ben anneannemi getirttireyim şu an.
Gelebilse. Keşke gelebilse.
vereceğiz şu an toplam 3 tane
Getirttireyim.
Gelebilse olur.
ceza var.
Gelir.
Gelirse olur.
Komiserim vallahi gelin.
Bağlamayacağınız ama.
Ya yağlık zeytin verin.
Tabii gelirse teslim ederiz zaten.
Tamam komiserim. Ben anneannemi arayayım.
Zaten zeytin zamanı. Yağlık, Şöyle söyleyeyim. Arkadaşım yarın yurt dışına çıkacak. Berat. Biz dedik ki bu gece Makedonya'ya gidecek.
Nereye gidecek?
Biz dedik ki bu gece eğlenelim. Ondan sonra zaten son geceniz. O kadar alkol kullanmadık. Yani biz arabayı sürme şeyinde sıkıntı yok.
Ehliyetin olmadığı için ehliyetsizlikten işlem yaptık. Ayrıca alkollü araç kullandığı için 0.87 promil alkollü olduğu için alkolden de işlem yaptık.
16 AJN 722 Adana Jandarma Niğde.
Dur şimdi dur.
Abi Allah aşkına niye öyle yapıyorsun ki ya?
Nefesim bitti abi. Vallahi nefesim bitti.
Nefesini bir al.
Abi Allah aşkına yapmayın ya.
Üfle üfle üfle.
Lütfen yani.
Üfle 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 üfle.
Hiçbirimiz şey değiliz ki abi, hepimiz.
Zaten bizler için.
Anladım abi, anladım da biz buraya koyduk abi arabayı, bir şey yapmadık ki.
Tamam koy.
Trafiğe çıkmadık, bir şeye çıkmadık.
64.
Ehliyet gitti. Abi yapmayın Allah aşkına ya. Lütfen ya.
Dostum ehliyetin yanında mı?
Yo abi, kimlik zaten ehliyete işli abi.
Abi Allah aşkına bak lütfen ya.
Zaten benim kimliğim ehliyet yok.
Abi lütfen bak biraz bize şey yapın ya. Anladım abi, kanun neyse o, biliyorum, farkındayım da.
Benim ehliyet bile boş.
Yapmayın abi ya.
Benim ehliyet
Abi bir tolerans sağlayamıyorsunuz mu? Gözünüzü seveyim ya. Cezayı yazın abi, ehliyeti almayın. Cezayı ödeyeceğim. Şimdi hemen ödeyeceğim. Ha? Abi ehliyeti şey yapalım komiserim. Ehliyeti ver şimdi, cezayı ödeyelim, ehliyeti.
Ama arabayı kaldırın. Benim niye ceza yazıyorsun ki abi sen? Allah'ını seversen ya. Komiserim ehliyeti verin abi. Vallahi anne.